Yani bize söylediğiniz şeyler öyle, hani peygamberler öyle zamanında öyle. E, asr-ı saadette değiliz ki diyorlar. Peygamber ve Allah dostları gibi biz olamayız ki diyorlar. Hangi, hangi çağda yaşıyorsun ya diyor. Hangi zamanda yaşıyorsun? E zaman aynı zaman kardeşlerim öyle. Zamanla ilgili bir problem var mı? Bakın güneş yine doğuyor, ay yine çıkıyor, yıldızlar yine öyle çıkıp sönüyor. Gündüz oluyor, gece oluyor. Kış oluyor, yaz oluyor. Zaman aynı zaman. Biz değiştik. Hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey değişti. Hatta hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman ümmetini o kadar çok öne övmüş ki benim ahir zaman ümmetimde diyor o zaman da bir şey kalmayacak. Kur'an ve sünnetimden başka bir mucize kalmayacak. Peygamber inmeyecek vesaire. İşte bu ümmet, bu kullar sadece bunlara hani itaat ederse, sünnetime itiba ederlerse inşallah Teala diyor ona. Onlar işte halis ve muhlis kullar onlar olacaklar. Hatta hatta iki rekat namaz böyle hani çok hastadır, hali yoktur. Ama ben namaz kılmam lazım deyip de öyle. O hastalığıyla böyle iki rekat namaz kıldığı zaman da işte inşallah Teala kıldığı namaz evliya gibi işte o kullarım diyor. O ümmet evliya gibidir diyor. Öyle tarif ediyor ümmetini. Rabbim ona layık eylesin inşallah Teala. Genelde kardeşlerin bahanesi olanlar öyle diyor. Yahu diyor peygamberler ve Allah dostları gibi biz olamayız. Ne istiyorsunuz bizden? O zaman da kaldı diyor öyle. Biz hangi çağda yaşıyoruz? Bahaneleri sığınacak. <clears throat> Gafil. Gafil insan bahanelere girecek. Bu gibi sözlerle kendini kandırıyor.